Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Camdaki Kız'daki e, fikirlerimi ve düşüncelerimi belirtmeye geldim. Bilindiği üzere son bölümde Cavit Enişte ile Gülcan'ın aslında eski bir aşık olduğunu öğrendik. E, akıllara bir soru geldi. Muzo acaba e, Cavit'in oğlu mu yoksa Rafet Koroğlu'nun oğlu mu e, diye bir kafamıza bir ampul yandı. Bunları neden düşündük? Bu ayrıntılara beraber bakalım. Bilindiği üzere ailede e, Muzo'ya karşı bir ön yargıdan ziyade bir çekince var. Ama bunun e, asıl sebebi Rafet Koroğlu'nun Muzo'ya olan uzaklığı ve mesafeli davranışından kaynaklanıyor. Muzo bu konuyu kendi içinde içselleştirip aslında bir fiziki bir engel olduğundan dolayı Rafet Koroğlu'nun onu beğenmediğini ve P R anlamında onun öne çıkarmadığını düşünüyor. Aslında Muzo e, tam anlamıyla çok zeki, e, aileyi e, kurtaran yapı taşlarından birisi. Son bölümde Gülcan'ın ağlaması, Cavit'in kolundaki bileklik e, bir sembol haline geldi. E, bu yüzden akıllara Muzo'nun aslında Cavit'in oğlu, oğlu olup olmadığı soru işaretini e, getirdi. Bakalım e, ilerleyen bölümde Muzo'nun e, gerçek babası Cavit mi değil mi öğreneceğiz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara bırakmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.